Beyaz Reform kapsamında bir takım bakanlık yani kendi durumlarına göre bir takım iyileştirmeler yapıp daha sonradan bu şekilde bir rakamları verdi. Hani Bakan Bey verdiğine göre ve bunlar kayıtlı olduğuna göre doğrudur diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü bununla ilgili olarak tabii ki kadrolar açılıyor ve başvurular var. O nedenle doğru diye düşünmek gerekir diye değerlendiriyorum açıkçası. Ama burada sorun bu beyaz reform açıklandıktan sonra aslında yeni bir şey değil, reform falan değil bu. Sağlıkta dönüşüm projesinin hem ülkemize hem sağlık ortamına hem vatandaş açısından hem de biz sağlık emekçileri ve hekimler açısından verdiği tahribattır aslında. Bakan aslında beyaz reformla bunu kabul ediyor. Yani sağlıkta dönüşümün artık iyi bir program olmadığını, daha önce çok övünüyorlardı çünkü bundan. Onun yerine onu iptal edip bir beyaz reform diyor ama bize göre bu dediğim gibi reform değil, aksine sağlıkta dönüşüm projesinin bir devamı. Çünkü performans sisteminin fişini çektik diyor. Yoğun bakımdaki performans sistemini yerine teşvik getiriyor. Aynı şey, hatta daha kötü. İşte birazcık iyileştirme yaptıktan sonra ek randevuları gündeme getirdi veya yedek hasta gibi dünya literatüründe olmayan bir kavrama bunları getirdi. Tabii burada amaç şuydu, kamuda çok fazla bir hasta yoğunluğu var ve aylar sonraya randevu ve aylar sonraya ameliyat günleri, tetkikler veriliyor. Bakanlık buna bir çözüm bulmak istedi. Birazcık ekonomik anlamda iyileştirmeler yaparaktan özel sektördeki veya emekli olmuş hekimleri tekrar kamuya dönmeleri için teşvik etti. Bunun sonucunda gelişmiş bir durum ama bu ne kadar sürer? Yani bu beyaz reform dedikleri veya ekonomik olarak bahsettikleri iyileştirme ne kadar sürer? Orası çok şüpheli. Bunlar seçime yönelik olan bir takım şeyler, yaptırımlar açıkçası.